Birini gördüğünüz anda kalbinizin hızlandığını, sanki bir kıvılcım çaktığını hissettiniz mi? İşte o büyülü an. İlk görüşte aşk. Peki bu sadece bir tesadüf mü yoksa beynimizin karmaşık bir kimyasal oyunu mu? Aslında bilim bu fenomeni açıklıyor. İlk görüşte aşk, beynimizde adeta bir kimyasal kokteylin patlamasıyla başlıyor. Mutluluk veren dopamin, ödül hissi yaratırken, norepinefrin kalp atışınızı hızlandırıp sizi o kişiye odaklıyor. Bağlanma hormonu oksitosin ise potansiyel bir ilişkinin temellerini atıyor. Beynimiz saniyeler içinde o kişiyi özel olarak kodluyor. Bu hızlı reaksiyonlar yoğun bir çekim ve aşık olma hissini tetikliyor. Evrimsel açıdan bakıldığında bu hızlı tepki eşleşme potansiyelini hızla değerlendirme yeteneğimizin bir parçası olabilir. Yani ilk görüşte aşk sadece romantik bir hikaye değil, aynı zamanda beynimizin inanılmaz derecede hızlı ve karmaşık bir kimyasal senfonisi. Bu büyüleyici süreç insan doğasının derinliklerinde yatan bir gizem. Siz ilk görüşte aşka inanıyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.